Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra çember ve daire konusuyla birlikteyiz. Şimdi bu derste çemberin tanımını yapacağız. Çemberde açıyı göreceğiz. Dairenin tanımını yapacağız. Dairede e, uzunluk ve alanı da bir sonraki videomuza bıraktım. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. E, kısaca beş altıda gördük. Onun tekrarını yapalım. altıncı sınıfta gördüğümüz çemberin ve dairenin bir tekrarını yapalım. Şimdi buraya bir O noktası bırakmışım. Sabit bir nokta. Şimdi bu noktadan eşit uzaklıkta noktalar alalım. Mesela şunu koyduğumuzda bu noktadan eşit uzaklıkta kaç olsun? iki buçuk alalım. Çok da küçük olmasın. iki buçuk santim uzunlukta bir nokta uzaklıkta. Yine iki buçuk santim uzaklığında bir nokta aldım. iki buçuk yine. Şimdi burada ne yapacağım? Çemberin tanımını yapacağım size. Bu şekilde. Şimdi bunların hepsi O noktasına eşit uzaklıkta bulunan noktalar. Şu şekilde. Neyse, daha da devam ettirmeyelim. Şimdi bu noktaları birleştirdiğimizde tabi e, sonsuz tane nokta vardır bu arada. Hepsini çizmemiz mümkün değil. O yüzden belli bir kısmını aldım. Şuralarda da illaki şöyle noktalar çıkacaktır. Bunları birleştirdiğimizde ne elde ediyoruz? Çember. O zaman çemberi şöyle tanımlayabilir miyiz? Düzlemde sabit bir noktaya, sabit nokta burası oluyor. Eşit uzaklıkta bulunan, bunların hepsi eşit uzaklıkta. Ne aldık? Her birine iki buçuk santimetre olarak aldık. Evet, düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu geometrik şekle çember denir. Çembersel bölgeye, yani iç kapladığı komple alana ise daire denir. Şimdi bunları e, altıncı sınıfta görmüştük. altıncı sınıfın ikinci döneminde. Şimdi gelelim buraya. Şimdi çember ve daire arasındaki farkı herhalde anladınız. E, içi boşsa, halka şeklindeyse buna çember diyoruz. İçi doluysa e, buna daire diyoruz. Nedir mesela çember örnek? Yüzük, bilezik, işte anahtarlık halkası, bunlar çemberdir. İşte bozuk para, kapak, bu tarz şeyler de daire olarak adlandırılır. Şimdi tam ortadaki noktamıza merkez diyoruz. Ee, şuraya yarıçap, yine buraya yarıçap diyoruz. Tamamına merkezden geçen doğru parçasına ise çap diyoruz arkadaşlar. Bunları bildiğinizi düşünüyorum. O yüzden hızlı geçiyorum. Bir de pi sayımız vardı. Meşhur pi sayımız. Pi sayısı neydi? Çemberin çevresini çapına böldüğümüzde sabit bir sayı elde ederdik. Pi sayısı. Çember ne kadar büyük olursa olsun çevresini çapına böldüğünüzde hep üç virgül on dört elde edersiniz. Ben şimdi size iki tane ölçüm yaptım. Bunun bir tanesi e, pet şişe su kapağı.
Şimdi bunu ölçtüm. Çizdim buraya. Çevresi on dört santim geldi. Nasıl ölçtüm bunu? Bunun etrafına ip doladım. İpin uzunluğunu ölçtüm. on dört santim geldi. Çapı ise şuradan şuraya dört nokta kırk beş geldi. Tabii çok hassas ölçüm yapmanız lazım. Cetvelle çok hassas ölçüm yapamıyoruz ama hassas ölçüm yaptığınızda tam değerleri bulursunuz. Şimdi on dördü dört nokta kırk beşe böldüğünüzde üç virgül on dört bulursunuz. Şimdi bir de burada bir T L'yi aynı şekilde ölçtüm. bir T L'nin çevresi sekiz nokta iki geldi. Çapı ise iki nokta altı. sekiz nokta ikiyi iki nokta altıya böldüğümde üç virgül on beş buldum. Aslında üç virgül on dört bulmalıydım. Neden öyle buldum? Tam sağlıklı ölçüm yapamadım demek ki elimdeki imkanlarla. Laboratuvarlarda, fen laboratuvarlarında hassas ölçüm yapan aletler var biliyorsunuz. Onlarla ölçtüğünüzde üç virgül on dört çıkacağını rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi çap ve yarıçapla ilgili örneklerimizi çözelim. O bir ve O iki merkezli eş çemberlerin yarıçapları beş santimetreymiş. Bunlar eş çember ve yarıçapları beş santim. Neresi oluyor yarıçap? Şurası. beş santim bura. Bunun yarıçapı da beş santim. Buna göre A B yirmi dört ise diyor. A B tam şuradan, pardon, A B mi yazmışız? A D olacaktı o, yanlış yazmışız. Şurası A D olacak. A D yirmi dört ise B C kaçtır? Yani bizden şu arayı istiyor. Evet, basit bir soru. Burası beş ise burası da beştir. Yine bura beş ise burada beştir. beş, on, on beş, yirmi. Tamamı yirmi dört ise geriye ne kalıyor? dört santimlik bir uzunluk kalıyor. Demek ki B C uzunluğumuz dörtmüş. Gelelim yandaki soruya. Bu tarz sorular çıkıyor karşınıza. O ve K noktaları çemberin merkeziymiş. O noktası bu çemberin merkezi. K noktası da bu çemberin merkeziymiş. A K on dört. A'dan K'ya. Şu uzunluk on dört. O B yirmi. O B'nin neresi? Burası. Burası da yirmi. Ve O K ise otuz. Buna göre A B uzunluğu kaçtır? Şu arayı istiyor bizden. Şimdi normalde yirmi ile on dördü topladığımızda bu çemberler ucuca eklenmiş olsaydı yirmi artı on dört eşittir otuz dört yapacaktı. Ama burada ne var? otuz var. Demek ki aradaki dört santimlik kısım buraya denk geliyor. Eşittir. Cevabımız dört çıkıyor. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Yukarıdaki çemberin yarıçapı altı santimetre ise karenin çevresini bulunuz. Bakın basit bir soru. Çemberin çevresi, şey pardon, çemberin yarıçapı altı santim. Yarıçap neresidir? Merkezden kenar üzerindeki bir noktayı birleştiren doğru parçası. Bu altı santimetreymiş. Evet, sorumuz bitti aslında bunu görünce. Bura altı ise Burada altı santimetredir. Dolayısıyla şurası çemberin çapı aynı zamanda karenin bir kenar uzunluğuna eşit. Burası da ne oluyor? on iki. O zaman aynı mantıktan burada on iki kare olduğu için burada on iki, burada on iki. O zaman dört tane on iki eşittir kırk sekiz santimetre buluruz. Evet, gelelim yandaki soruya. Yukarıdaki dikdörtgenin içine iki tane eş çember çizilmiştir. Bak, eş çember, ikisi de aynı şekil. Dikdörtgenin çevresi yetmiş iki ise çemberlerden birinin yarıçapını istiyor bizden. Şimdi bu tarz sorularda hep çap ve yarıçap üzerinden giderseniz rahat işlem yaparsınız arkadaşlar. Şimdi şurası R. Burada R. Aynı şekilde burada R ve yine burası da R. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı neye eşit? dört tane R. Yani çemberin yarıçapının dört katı. Burası da dört R o zaman. Peki şöyle baksak şurası ne? Burada yarıçap, burası R. Bura, burada yarıçap. O zaman burası da R. Yani şurası da ne olacak? iki R. Aynı durumda burası da iki R çıkacak. Şimdi çevresine bakalım. dört, sekiz, on, on iki R. on iki R eşittir yetmiş iki santimetre. Her iki tarafı on ikiye bölersem R'nin altı santimetre olduğunu bulurum. Demek ki şurası altı santimetreymiş. Evet, şimdi gelelim çemberde açı. Asıl yedinci sınıfın konusu. Bu zamana kadarki gördüğümüz taraf altıncı sınıf konularının tekrarıydı. Şimdi gelelim çemberde açı konusuna. Şimdi köşesi çemberin merkezinde bulunan açıya merkez açı denir arkadaşlar. Şimdi merkez açıdan bir önceden e, çevre açıyı da görüyorduk ama artık müfredattan kaldırıldı. Sadece merkez açı üzerinden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, tam açının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz değil mi? Şöyle bir tam açının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Üçgen, e, üçgen diyorum. Çemberin çevresini üç yüz altmış parçaya bölmüşler. Şöyle küçük küçük. üç yüz altmış parçaya bölmüşler ve bunun her birine bir derece demişler. Mesela şurası bir derece. Burada bir derece, burada bir derece, burada bir derece. Yani üç yüz altmış parçaya bölmüşler bu şekilde. Ve bunun her birine bir derece demişler. O yüzden çemberin çevresi üç yüz altmış derecedir tamamı. üç yüz altmış derecelik açıya sahiptir. Şimdi merkez açı, yani şurası. Bu açı kaç derecedir? Ne demek? Buna bakacağız şimdi. Çemberin tamamı üç yüz altmış derecedir. Bunu yazdık. Merkez açının ölçüsü, yani şu açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Yani burada kaç tane dilim varsa mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört diyelim ki otuz tane dilim var ya da elli tane dilim var burada. Yani elli derece demek. O zaman burası da elli derece demektir. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Burada anlaşılmayan bir durum yok herhalde. Şimdi A O B açısının ölçüsü, A O B açısının ölçüsü A B yayının, bakın yay şu şekilde gösteriliyor. Üzerine yay sembolü koyuyoruz. A B yayının ölçüsüne eşittir. Şimdi hemen yandaki örneklere bakalım. Şimdi burada X, Y, Z ve T'yi bulmamız isteniyor bizden. Şimdi bu bir merkez açı. Nereden biliyoruz merkez açısı olduğunu? O'nun üzerindeyse, yani merkezdeyse merkez açıdır. O zaman burası yüz on sa demek ki X de yüz on olmak zorunda. Neden? Çünkü merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit. Aynı şekilde burası altmış derece ise, yani yay altmış derece ise merkez açı da altmış derecedir. Yine burada doksan derece ise burası da doksan derecedir. Ama bizden geri kalan tarafı istemiş. Yani iki yüz, tamam üç yüz altmış olacak ya. üç yüz altmıştan doksanı çıkarırsam geri kalan kısmın iki yüz yetmiş derece olduğunu bulurum. Aynı şekilde burada da T'yi istemiş. Yani bizden şurayı istemiş. Ama biz nereyi biliyoruz? Şurayı biliyoruz. Burası üç yüz yirmi ise geriye ne kalıyor? kırk kalıyor. Burası kırk ise o zaman burası da kırk derecedir diyebiliriz. Şimdi örneklerimize bakalım. Yukarıdaki O merkezli bir çember sekiz eş parçaya bölünmüştür. Çemberi sekiz parçaya bölmüştür. Buna göre A F D yayının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi öncelikle sekiz eş parçaya bölmüşse her bir bölümün kaç dereceye denk geldiğini bulalım. üç yüz altmışı sekize böldüğünüzde ne olur? kırk beş derece. Demek ki her bir ara kırk beş dereceye denk geliyor. Bu şekilde. Tamamını üç yüz altmış yapacak. Şimdi diyor ki bize buna göre A F D yayı. A F D yayı ne demek? Şimdi sadece A D deseydi, şuradaki F'yi kullanmasaydı A D yayı deseydi. Şimdi bu tarafı mı kullanacaktınız? Bu tarafı mı kullanacaktınız? İşte A D. Mesela şurası da A D arasında kalıyor. Burası da A D arasında kalıyor. Buradaki F harfi ne işe yarıyor? F harfi hangi tarafı kullanmanız gerektiğini, yani A, F ve D. Demek ki bu tarafı kullanmanız gerektiğini anlatmak için oradaki F harfi kullanılır. Yani üçüncü bir harf bu nedenle kullanılır geometride. Özellikle çemberde ve dairede. Şimdi A, F ve D bizden şu aradaki, tam üzerine güzel çizelim, yayın aç ölçüsünü istiyor. Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş tane kırk beş derecelik açı var. O zaman beş çarpı kırk beş ne yapar? iki yüz yirmi beş derece yapar. Evet, gelelim alttaki sorumuza. Şey, pardon, yandaki sorumuza. Yukarıdaki O merkezli çemberde, yine O çemberin merkeziymiş. A O B açısı, A O B açısı şurası beş x artı on derece. A B yayının ölçüsü ise A B yayı neresi burası? üç x artı kırk altı. Buna göre diyor A C B yayı, A C B yani şu taraftan bahsediyor. Burası kaç derecedir? Şimdi öncelikle x'i bulmamız lazım. Merkez açı gördüğü yaya eşit. Yani şu ikisi birbirine eşit. O zaman beş x artı onun üç x artı kırk altıya eşit olduğunu biliyoruz. Ne yapacağız burada? Denklem çözme kuralından bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa alacağız. beş x eksi üç x eşittir kırk altı eksi on. Ne yapar? iki x eşittir otuz altı, x eşittir on sekiz. X'in on sekiz olduğunu bulduk. O zaman şu açıyı ya da şurayı bulalım. Bunu da bulmak daha kolay. beş çarpı on sekiz doksan, on da burası yüz. Demek ki bu açı yüz dereceymiş. Yani burası da o zaman ne olur? yüz derece. Burası yüz derecesi. Tamamı üç yüz altmış olacaksa üç yüz altmıştan da yüzü çıkardığımızda iki yüz altmış olarak buluruz cevabı. Şimdi son iki sorumuz. Bunlarla ilgili sonra soru çözeceğim. Şimdi konu anlatım kısmındayım. Çemberde açıyı vereceğim. Sonra dairede uzunluk ve alanı vereceğim. Ondan sonra da genel örnekler tekrar çözeceğim. Şimdi O merkezli çemberde bunu vermesi lazım. Yoksa O'nun merkez olup olmadığını bilemezsiniz. O A B açısı O A B açısı yirmi beş derece ise A B yayının uzunluğunu istiyor arkadaşlar bizden. Şimdi bu yayın uzunluğunu bilmek için şu açıyı bilmek gerekir. Bu açıyı biliyorsak bu yayı biliyoruz demektir. Bu yayı biliyorsak bu açıyı biliyoruz demektir. Şimdi arkadaşlar çemberde çok kullanacağınız bir şey göstereceğim size. Şimdi şurası ne? Çemberin yarıçapı. Neden? Merkezden çember üzerindeki bir noktayı birleştirmiş. Burada yarıçap. Niye? Çünkü burada merkezden çember üzerindeki bir noktayı birleştirmiş. O zaman ikisi de yarıçapsa ikisinin de uzunluğu nedir? Birbirine eşittir. O zaman burada bir ikizkenar üçgen çizilir. Bir ikizkenar üçgen çemberde çok oluşacak arkadaşlar. Şimdi burası yirmi beş ise aynı şekilde buranın da yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz o zaman ikizkenar üçgenden. yirmi beş yirmi beş ne yapar? elli yapar. O zaman şu açıya ne kalır? yüz otuz kalır yüz seksen olması için. E açımız yüz seksen, şey yüz otuz ise yayımız da yüz otuz derecedir. Gelelim buraya. O merkezli çemberde A O B yirmi derece ise A O B açısı yirmi derece ise D E B yayı bizden şu yayı istiyor arkadaşlar.
Şimdi daha önceki konumuzda gördük ters açılar. Mesela şu açılar ters açılar. Burası yirmi derece ise buranın da yirmi derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aynı zamanda şu çap, bunu da geçen seneden göstermiştim ama yine de hatırlatayım. Çap çemberi ya da daireyi iki eşit parçaya ayırır. Yani bunun üst tarafı yüz seksen derece, alt tarafı da yüz seksen derece olur. Dolayısıyla burası yirmi ise şu yayımız da yirmi derece. E, tamamı yüz seksen ise şuradan şurası. E, yirmi burası ise geriye ne kalıyor? yüz seksen eksi yirmiden yüz altmış derece kalıyor. Ben basit birkaç örnek çözdüm. Konuyu hatırlatmak, incelemek amaçlı. Asıl bizim e, için önemli olan konu dairede uzunluk ve alan, çemberde açı, dairede uzunluk ve alan olacak. Yani bir sonraki konumuz daha böyle yedinci sınıf konusu gibi daha elzem, önemli bir konu. E, bunları güzelce kavrayın, defterinize yazın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.